Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üç Kasım Çarşamba akşam yirmi bir elli üç sularındayken altın ve gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dünkü analizde onsların kötü durumda olduğunu, gram altının birazcık iyi olduğunu ancak gram gümüşün de kötü durumda olduğunu aktarmıştık sizlere. Ve özetle de öncelikle altın tarafından başlarsak ons altında bin yedi yüz doksan iki altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Artık F E D kararı bekleniyor. Şu an için altın onsta olumsuzum demiştim. Destek dirençleri de verdikten sonra e, gram tarafına geçmiştik. Öncelikle e, ons altına bakarsak arkadaşlar bugün bin yedi yüz elli sekiz noktasına kadar düştük. E, saatlik bazlık grafiğe bakarsak e, sonrasında da arkadaşlar burada e, saat beşten sonra dibi bulduktan sonra bir miktar toparlamaya girdik. F E D açıklamalarından sonra bir miktar arkadaşlar burada artık ben bir tepki yükselişinin olduğunu düşündüğüm e, ve e, burada da e, yaklaşık olarak şöyle bir de beş saatlik bazı açarsak, evet arkadaşlar burada bin yedi yüz yetmiş beşlere kadar hareketin devam etmesini beklediğim bir tepki yükselişi var. E, günlük bazda da baktığımızda e, ben halen düşüş trendinin devam ettiğini şu anki e, durumu incelediğimizde ve e, şunları da söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak e, bin yedi yüz doksan ikiler mi demiştik arkadaşlar dün? Hemen onu da söyleyeyim. bin yedi yüz doksan ikiler altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Ve ben bugün şunu söyleyeceğim size. bin yedi yüz seksen üç altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini sizlere aktarmak istiyorum. Bu noktaya kadar tepki yükselişleri olabilir. Bugün F E D kararı nasıl geldi derseniz arkadaşlar o noktaya da değinirsek F E D arkadaşlar faizleri sabit tuttu. Bunu zaten ben bekliyorum demiştim ama buradaki e, taper olayı yani e, parasal genişleme konusunda bir fikrim yok diye sizlere aktarmıştık. Bugün on beş milyar dolar e, bu aydan itibaren artık e, varlık alımlarını azaltma kararı aldı. Dolayısıyla bu e, emtialar üzerinde olumsuz bir etki yarattı. Kaldı ki bu e, arkadaşlar bu e, beklendiği gibi muhtemelen önden fiyatlandı. Dolayısıyla biz bin yedi yüz altmışlara kadar geldik. Şu an bir onun tepki yükselişini görüyoruz. E, buradaki hareket o. bin yedi yüz yetmiş beşlere kadar gelmesini bekliyorum diye zaten aktardım. Neredeyse de geldik. E, ben daha yayını yaparken bin yedi yüz yetmiş dört nokta altmış dörtleri test ettik. Daha da devam ediyor. Daha üst noktalara da gidebilir. E, örneğin bin yedi yüz seksen beşlere kadar gidebilir ama onun üzerine e, çıkabilecek mi? bin yedi yüz seksenler kabaca e, seviyesinin üzerine bunu takip edeceğiz. E, ve bin yedi yüz yetmiş beşlerde de bir direnç var. Buna da dikkat etmek gerekiyor kısa vadede. Yani kısacası arkadaşlar e, şu an için F E D'deki beklenti e, buradaki grafiği zaten bozmuştu. Şu destek noktası kırıldıktan sonra sert düştü ve bir önceki dip noktası olan bin yedi yüz altmışlara geldi. Bakın gördüğünüz gibi ve şu an bir tepki yükselişi yaşıyoruz. E, ve bu kanal içerisinde de kaldığımız sürece.
bin yedi yüz seksen beşler, bin yedi yüz doksanların altında kaldıkça çok e, bir şey beklememek gerekiyor diye düşünüyorum ben ons altın tarafında. Şimdi e, bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ben burada ekonomik takvimi açtığımda bu haftanın gündemine baktığımda F E D kararı zaten fiyatlandı. Bugün de etkisini gördük. Bir miktar, miktar arkadaşlar bin yedi yüz altmışlardan tepki geliyor. bin yedi yüz seksenlere doğru gideriz. Artık burada e, bu sert hareketler gel-, gelmemiş olabilir. E, belki bazıları sert hareketler e, beklentisi içerisine girmiş olabilir ama burada e, F E D kararlarından sonra arkadaşlar daha e, haberler var arkadaşlar. Özellikle Cuma günü ve yarın da e, Perşembe ve Cuma günü burada Amerikan tarafı, Amerika tarafında e, sizlere söyleyeyim önemli verileri. İşsizlik başlıyor arkadaşlar on beş otuzda. Tarım dışı üretkenlik e, yine on beş otuzda. E, ticaret dengesi on beş otuzda. Ben bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Cuma gününe geldiğimizde ise burada arkadaşlar yine tarım dışı istihdam, e, yine işsizlik oranı, bunların hepsi çok önemli veriler. Burada e, tam manasıyla oluşmayan hareketler e, kendisini e, gösterebilir ve artık tamam mı devam mı e, noktasına gelebiliriz. Çünkü e, yine gümüşte de böyledir muhtemelen. Haftalık bazda arkadaşlar bakın bizim şu üstten geçen bir trend çizgimiz vardı ve bu trend çizgisi bin sekiz yüz onlar civarında burada engelle, engellemişti hareketimizi ve biz tekrardan e, haftalık bazda yükseliş trendindeyken düşüş trendine doğru gidiyoruz. bin yedi yüz yetmiş beşler üzerinde kabaca eğer haftayı kapatamazsak ben burada e, çok daha alt noktalara gidebileceğimizi düşünüyorum. Ve haftayı eğer bin yedi yüz doksan beşlerin üzerine, üzerine atabilirsek o zaman rahatlayabiliriz. Ancak ben burada e, Perşembe ve Cuma gününe göre e, bakarak burada daha alt noktalara gelme riskimizin olduğunu düşünüyorum. bin yedi yüz seksenlere doğru tekrar tepki yükselişte gelebilir ancak halen düşüş trendi ve olumsuz görüntünün devam ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve bunu da not edelim artık. E, ama önce tabii ki gram altın tarafına bakacağız. Ons altın sinyal tablosunda da evet bin yedi yüz doksan sekizden başlayan düşüş trendi devam ediyor. bin yedi yüz elli sekizlere kadar geldik. Başarılı bir şekilde devam ediyor. Gram altın tarafına geçiyoruz arkadaşlar. E, gram altın tarafında da evet beş yüz elli nokta beşlerdeyiz. E, yani bugün çok karışık bir görüntü vardı. E, bunu anlatacağız. Öncelikle özeti okuyalım. Gram altında beş yüz, e, beş yüz beş buçuk yazmışız arkadaşlar. Bir arkadaşımız düzeltmiş. Ona teşekkür ederiz. beş yüz elli nokta beş olacaktı. E, yükseliş trendine girebiliriz. Ancak şu an için çok güçlü bir trendde olmadığını sizlere aktarmıştık. beş yüz kırk beşlerin çok önemli bir destek olduğunu yanına yıldız atarak belirtmiştik. Artık F E D kararıyla durum daha netleşecek demiştik. Peki şu anki harekete baktığımızda bir saatlik grafiği açarsak arkadaşlar inanılmaz bir e, hareket vardı. E, geceyi öncelikle geceyi arkadaşlar burada dün beş yüz elli bir nokta sekizlerden kapattık. Fena değil arkadaşlar günlük bazda yaptığımız hareket.
E, ve sonrasında da bugün zaten nereye kadar gittik? beş yüz altmışlara kadar arkadaşlar, burada gözükmüyor ama beş yüz altmışlar seviyesi e, görüldü. beş yüz ellilerden beş yüz altmışlara neredeyse yüzde ikilik hareketi bir günde aldık. Ve günlük bazda da arkadaşlar e, yine gördüğünüz gibi beş yüz altmışlar ve şu an beş yüz kırk yedilere de gördük. Yine beş yüz elli buçuklar seviyesinde geziniyoruz. E, gram altın tarafında arkadaşlar çok çok güçlü bir hareket yok. Neden? Çünkü dünkü kapanış fena değildi ama arkadaşlar burada da dünkü özette söylediğimiz gibi çok güçlü bir hareket yok. E, neden derseniz dediğimiz gibi e, mum grafiğine baktığımızda buradaki e, mum çubuklarının formasyonuna e, baktığımızda zayıf bir hareket olduğunu, mum türlerine baktığımızda da dojiler, topaçlar, bugün de yine kırmızı bir e, doji veya topaç adlandırabileceğimiz şeklinde bir grafik var. Yani arkadaşlar burada al-sat şeklinde e, bir e, trade edilecek şeklinde bir grafiğin oluştuğunu görüyorum. Yani beş yüz elli buçukların üzerinde kaldıkça yukarı e, trade edebilir. beş yüz elli buçukların altında kaldıkça da aşağıyı e, trade edebilirsiniz. Onun dışında çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Gram altın e, birazcık karışık e, ve beş yüz elli buçuk seviyesinin yanında soru işareti bırakmıştık. İsterseniz daha açıklayıcı olması için e, yanına bir zayıf olarak trendin zayıf olduğunu göstermek maksadıyla yanına bir parantez açmak istiyorum. Ama yine de beş yüz elliden beş yüz altmışa çıktık bugün. on T L'lik bir kar. Yani bu da yüzde elliye denk geliyor. Şöyle bölersek kabaca beş yüz elliye. Evet, yüzde ikiye yakın bir kar. Yine de günlük al-satçılar için iyi bir kar bırakmış durumda. Evet, gram bazında birazcık karışık görüntü. Onu söylemek istiyorum çünkü sürekli dalgalanıyor. Birazcık daha yukarı gidebilir arkadaşlar. Burada dememe kalmadı. beş yüz elli bir nokta ikiye anlık olarak vurduk şu an. beş yüz elli ikilere doğru hareketin devam etmesini ben bekliyorum. Bir miktar daha gidebilir çünkü ons altında bin yedi yüz yetmiş ikiler, yetmiş beşler gelme ihtimali bulunuyor. Burada dolar T L de dalgalanıyor. Dolayısıyla bu hareketler normal arkadaşlar. Dediğimiz gibi ama çok güçlü bir hareket yok. Trend açısından baktığımızda zaten şu bölgeye bakın. Hep dojiler ve topaçlar şeklinde devam ediyor grafik. Peki özetimizi yapalım. Ons altında bin yedi yüz yetmiş, pardon bin yedi yüz seksen beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, tam değeri hatırlamaya çalışıyorum. seksen dörttü galiba. Bugün sert bir hareket gelmemesinin sebebi şöyle diyelim. F E D kararı sonrası Beklentinin satın alınmış olması. Ancak henüz bu haftaki hareketin bitmediğini, yarınki ve özellikle cuma günkü hareketin izlenmesi, şöyle diyelim, cuma günkü verilerin takip edilmesini öneririm diyebiliriz arkadaşlar. Destek dirençleri yazalım. Burada bin yedi yüz yetmiş bir artık bize destek oldu. bin yedi yüz altmış beş, altmış iki veya altmış üç yazalım. bin yedi yüz altmış, bin yedi yüz elli beş ve bin yedi yüz elli seviyesi bulunuyor. Direnç noktasında ise bin yedi yüz yetmiş beş, bin yedi yüz seksen arkadaşlar, bin yedi yüz seksen beş seviyeleri bize direnç olacaktır. Uzak tarafta da yine bin yedi yüz doksanları yazabiliriz arkadaşlar. Burada bin yedi yüz doksan ikileri yazabiliriz. Gram altın tarafına geçelim. Gram altında beş yüz elli buçuk seviyesinden başlayan zayıf yükseliş trendi bugün beş yüz altmışlara kadar götürse de halen zayıf trend devam ediyor. beş yüz elli buçuk altı olumsuz, beş yüz elli buçuk üzeri olumlu olarak günlük veya beş saatlik trade edilebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan destek dirençleri yazalım. beş yüz elli buçuk, şu an beş yüz elli birler civarındayız. beş yüz kırk yedi ve yine önemli olan bölgemiz beş yüz kırk beşin yanına bir yıldız atıyorum. Direnç noktaları beş yüz elli iki. beş yüz elli ikilere de doğru hareket etmesini beklediğim için bunu da yazıyorum. beş yüz elli sekiz, beş yüz altmış bir seviyelerinde yazmamız gerekiyor. Gün içerisinde arkadaşlar dünkü yazdığımız destek direnç noktalarının hepsi sadece beş yüz kırk beş hariç, bakın beş yüz kırk beş hariç, bir de beş yüz altmış üç hariç tutarsak arkadaşlar burada beş yüz kırk yedi ile beş yüz altmış bir arasında çok sert bir şekilde hareket etti ve burada da günlük al sat yapanlar için çok büyük bir fırsat verdi. Şimdi burada özetimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Son olarak yine gümüşten sonra bir sözlü özet daha yapacağım ve altın tarafını burada bitiriyoruz. Gümüş tarafına geçelim. Gümüş tarafında da arkadaşlar e, isterseniz yine gram gümüşten veya e, ons gümüşten başlayalım. Ons gümüş tarafına geldik arkadaşlar. E, Burada yaptığımız özette dün ons gümüşte düşüş trendi yirmi üç nokta sekiz dolar altında kaldıkça devam eder. Dün düşündüğümüz gerekçeler doğru çıktı. Dünkü onstaki yükseliş sadece tepki yükselişiydi dedik. Şu an için yirmi üç nokta üç, yirmi üç nokta birlerde tutunmaya çalışacağız.
Deyip destek dirençleri vermiştik ve bugünkü harekete baktığımızda arkadaşlar yirmi üç nokta sıfır ikiler yani yirmi üç nokta birlere kadar geldik ve o noktalarda tutunmaya çalıştığımızı görüyoruz ve e, F E D açıklamalarından sonra da arkadaşlar burada bir tepki yükselişi oluştu ve halen düşüş trendinin devam ettiğini ben düşünüyorum. E, ve sizlere de şunu söyleyeceğim. Ben burada yirmi üç nokta altmış beşlerin altında kaldıkça düşüş trendinin günlük bazda devam edeceğini düşünüyorum. Şu anki hareketler e, önceden beklentisi alındığı gibi arkadaşlar yine ons altında olduğu gibi e, devam ediyor. Dediğimiz gibi yine Perşembe ve Cuma günü bizim için önemli. Bunları takip etmek gerekiyor. Yani Perşembe ve Cuma gününden sonra artık e, bu hareketin e, durumu kurtarabilecek miyiz? Kurtaramayacak mıyız? Çünkü haftalık bazı burada da açarsak <clears throat> pardon arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi burada da haftalık bazdaki yükseliş trendi bitiyor gibi gözüküyor. E, Buna dikkat etmek gerekiyor. E, Arkadaşlar bunu e, önemsiyorum ben. yirmi üç nokta beşlerin üzerinde kapatmamız gerekiyor hafta, yoksa sıkıntılı e, günler bizi bekleyebilir. Bunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmadan e, ons gümüş sinyal tablosunu da açalım. Evet, yirmi dört nokta üçten başlayan düşüş sinyalimiz yirmi dört nokta sekizlerden yirmi beş dolarlardan yirmi üç dolarlara kadar geldi. Başarılı bir şekilde devam ediyor. Gram gümüş analiz sayfamızı açalım. Burada da arkadaşlar bugün e, dün demiştik ki e, yedi on sekiz yedi on dört bölgesini test edebiliriz diye aktarmıştık. Bilmiyorum, hatta yayın esnasında denk geldik mi?
Dolardaki sert hareket e, burada e, ons çok az düşse de yine buraları toparlayabilir. Ancak şu an için yedi otuz bir altına kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini e, ben düşünüyorum. E, yatırım tavsiyesi olmadan ve ons artık yarın e, şöyle bir, bir daha bakalım. Evet, yedi on dört yedi on beş bölgesi, e, yani şu, şöyle söyleyeyim, yedi on sekiz ile yedi on dört arasındaki bir bölge yarın tekrardan test edilebilir. Buranın da e, önemli bir destek olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, dün de söylediğimiz gibi yedi on sekiz yedi on dört bölgesini tekrardan test edebileceğini e, ve bugün de gördüğümüz en düşük seviye yedi on sekizler olarak gözüküyor. Bazı yerlerde daha alt noktaların yedi on dörtlerinde görüldüğü e, dolar kaynaklı e, belirtiliyor. Çünkü Investing sitesi bazen anlık verileri alamıyor. E, sonuç olarak arkadaşlar yedi on sekiz yedi on dörtler e, beklediğimiz şekilde geldi ve burada da bu noktanın şimdilik destek olduğunu gözlemliyoruz. Ancak düşüş trendi devam ediyor mu derseniz evet, devam ediyor arkadaşlar. Burada da yedi otuz bir otuz iki seviyesinin üzerinde yarın kalıcı olmamız gerektiğini düşünüyorum.
yedi on dörtler, yedi on sekizler civarından şimdilik toplamış gözüküyoruz. Bu bölge dip olmaya aday bir bölge olarak düşünebiliriz. Ons gümüş düşse de arkadaşlar burada halen dolar T L'deki güçlülük devam ettiği için burada toparlama geldi. Ancak dediğimiz gibi düşüş trendi devam ediyor gram gümüş tarafında. Saatlik bazda da yine evet bir toparlama var. Burada da yine yedi otuz beşlere doğru atabiliriz. Bakalım yarın yükseliş trendine girebilecek miyiz? Giremeyecek miyiz? Bunu göreceğiz. Yine yarınki veriler çok önemli Cuma günüyle beraber. Peki ons gümüşte düşüş trendi yirmi üç nokta altmış beş altında kaldıkça devam eder. E, F E D açıklamaları sonrası çok sert hareketler gelmedi. Bunun sebebi beklentinin satın alınması. Ancak yarın ve cuma günü çok kritik veriler var. Buna bağlı olarak yeni sert hareketler gelebilir. Takip edelim. Destek dirençleri yirmi üç nokta üç, yirmi üç nokta bir ve yirmi iki nokta sekizi bugün yazabiliriz ekstradan. Direnç noktasında yirmi üç nokta beş, yirmi üç nokta altmış beş, yirmi üç nokta sekiz, yirmi dört dolarları yazabiliriz. Ee, sonrasında gram gümüşe geçersek gram gümüşte düşüş trendi devam ediyor. E, dolar T L ile yedi on dört bölgesinden destek bulduk. Ancak e, halen düşüş trendi bitmiş değil. Yarın yedi otuz ikiler bizim için yükseliş ihtimali, yükseliş trendi için diyelim ya da kritik olacak. Evet, destek dirençleri yazalım hemen. yedi yirmi sekiz, yedi yirmi beş, yedi yirmi iki. Ee, daha alt noktayı yazmaya gerek var mı? Bence yok arkadaşlar. Direnç noktasına yazarsak yedi otuz ikiler, yedi otuz beşler, yedi otuz sekizler, yedi kırk birler yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Ve e, burada da yine özetimizi yaptıktan sonra e, gram gümüş tarafında da verdiğimiz sinyali de bir inceleyelim son durumunu. yedi kırk sekizden başlayan düşüş sinyali devam ediyor ve yedi on dörtlere kadar gelmiş durumdayız. E, yedi yetmiş birler, yedi yetmiş beşler görülmüştü biliyorsunuz. TradingView sitesinden de kontrol ettiğimizde halen hareketin zayıf olduğunu düşünüyorum. Burada da bir dojiye benzer bir e, mum türü oluşmuş durumda. E, yedi yetmiş sekizler, yedi yetmiş beşler görüldükten sonra da halen e, düşüş devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Dalgalı bir seyirin yedi otuz iki yedi yirmi sekiz arasında devam etmesini ben beklerim gece boyunca da arkadaşlar. Evet, gram gümüş tarafına dönelim.
Özetimizi yaptık. Şimdi e, birazcık da sözlü özet yapalım arkadaşlar. E, ons altın ve ons gümüşte arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor. Bu on beş milyar dolarlık e, varlık alımının azaltması önceden fiyatlanmıştı ve bunu da e, gözlemledik. E, ve bugün de açıklamalardan sonra çok fazla bir hareket oluşmadı. Artık zaten e, muhtemelen bu veri bir yerlere sızdırılmıştır. Dolayısıyla çok fazla hareket olmamasının sebebi bu. Ama burada hareket bitmediğini düşünüyorum. Çünkü Perşembe ve Cuma günü ekonomik takvimde önemli veriler var. Bu verilere göre asıl hareketini yapabilir. E, bu asıl harekete göre de haftalık durum netleşecek. Haftalık durum netleştikten sonra da arkadaşlar ons altın ve e, ons gümüş tarafında e, durum daha da e, sertleşebilir. Özellikle bu şekilde kapatırsak hafta haftayı biz e, düşüş trendinin e, derinleşebileceğini sizlere aktarmak istiyorum. E, onu söylemek istedim daha doğrusu arkadaşlar. E, gram altın tarafında yatay bir seyir var. beş yüz ellinin üzerinde beş yüz altmışlara kadar yol var. Dolar T L sayısı sayesinde. Alt tarafta da beş yüz kırk yedi beş yüz kırk beşler var. Burada tabii sizi tatmin etmeyecek bir durum olabilir ama yine de zayıf da olsa yukarı doğru trendin devam ettiğini aktarabiliriz. E, tepki yükselişleri olacaktır. E, şu an olduğu gibi ons altın tarafında gördüğünüz gibi bakın bin yedi yüz yetmiş beşlere geldiği anda jilet gibi kesti benim mor çizgimi saatlik bazda. Burada bir düzeltmeye tekrardan girdi. Yani bu hareketler devam edecektir. Haber akışlarından sonra durum netleşecektir diye düşünüyorum. Bunları da yine takip edeceğiz. Siz de biz de izlemeye devam ediniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Son olarak yine teknik analiz eğitim setimiz hakkında bilgi almak isterseniz burada bir tanıtım videomuz ve mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.